Çünkü Bursaspor hiçbir zaman için bu duruma düşmemesi lazım. Şimdi herkes kendisini Bursasporlu zannediyor ama hiç kimse kusura bakmasın, ben hepsinden daha Bursalıyım. Ee, Bursasporluyum. Herkes çok güzel konuşuyor. Sadece ama konuşuyorlar. Ee, hiç kimse bir şey yapmıyor, yapmıyor. Yani biz bu son günlerde ben bütün e, şimdi Bursa'ya da gidince basın toplantısı yapacağım. Son günlerde bu birlikteliği ben bir buçuk seneden beri aşağı yukarı kulüpteyim. Ee, başkanım bu birlikteliği maalesef göremedik. Ee, ben tekrar söylüyorum. Bütün taraftarlarımdan, bütün Bursa, Bursaspor camiasından, Bursasporlulardan, bakın kendini Bursasporlu zannedenlerden değil, Bursasporlulardan özellikle özür diliyorum. Çünkü bu e, üzüntüyü e, onlara yaşattığım için. E, ama şundan kesinlikle emin olsunlar, onlar bir, bir üzülüyorlarsa ben yüz üzülüyorum. Çünkü neticede ben bu kulübün başkanıyım. E, çok şükür Allah e, doğruların yanındadır her zaman. E, biz de doğru hareketler e, yaptık. E, namuslu, dürüst e, olarak e, bu işi götürmeye çalıştık. E, ve e, çok şükür ki Allah da yardım etti. Bugün e, kümede kaldık. Ama ben hiçbir zaman için ağzıma da kümede e, kalmak için oynuyoruz diye bir laf e, konuşmadım. Ama maalesef durum e, buraya getirdi. E, hepinize saygılar sunuyorum.
Başkanım, radikal karar alacak mısınız? Bundan sonraki süreçte.
Şimdi onları da onları da herhalde şeyden sonra pazartesi salı günü gelecek hafta arkadaşlarla görüşeceğiz. Ee, onlarla da onlarla da e, gerekeni yapacağız. E, ben bakın e, bütün şey e, bu e, Türkiye bizim ne kadar güçlü bir taraftarımızın olduğunu gördü. E, aşağı yukarı iki bin beş yüze yakın taraftar vardı. E, misafirlerle beraber. Yani e, bilmiyorum ama herhalde Bursa-Trabzon arası bin altı yüz, bin beş yüz elli bin altı yüz kilometre. E, adamlar e, mübarek Ramazan günü çıktılar. Ta Bursa'dan buraya geldiler Bursaspor'u desteklemek için. Ben bunun için herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki biz de radikal kararlar alacağız. Bundan sonra da böyle böyle şeylerin olacağını inşallah düşün, düşünmek dahi istemiyorum.
Başkanım, Fenerbahçe, Fenerbahçe Kulüp Başkanı'nın bu açıklamasının bugüne denk gelmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Tam olarak kritik bir maçtı.
İşte az evvel, az evvel, az evvel söyledim zaten bu burada orada ben bir art niyet arıyorum. Az evvel söyledim. Çünkü Fenerbahçe Kulüp Başkanı aşağı yukarı beş altı aydan beri veya bilmiyorum dört beş aydan beri Bursaspor'la fazla uğraşmaya başladı. İkide bir de FETO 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 diyor. Bütün olayı e, FETÖ'ye yansıtmaya çalışıyor. Ben Fenerbahçe Başkanı'na inanmıyorum buradan. Açık ve net söylüyorum. Yani böyle bir günde bu şekilde bir demeç verilmesi yazıklar olsun, kendisine yakıştıramadım. İsterse ben, istersen ben de kavga edebilirim yani. Fenerbahçe Başkanı. Bakın o Fenerbahçe Başkanı'ysa ben de koskoca Bursaspor Kulübü'nün başkanıyım arkadaşlar.
Nedir bu megalomanlık ya? Ayıp, ay hakikaten ayıp. Yazıklar olsun.
Çünkü başkanım bu açıklama Tra- Trabzon, Trabzonspor'u da bir
Başkanım, başkanım T R T Spor'da canlı yayındayız.
Evet, Trabzonspor'u da bağlıyor.
anlamda.
Başkanım, Uçaç.
Beraberce hallettik Trabzon'la şeyi. E, bu, e, bu hayret bir şey ya.
Ali Başkanım, Başkanım.
Hakikaten hayret bir şey. Buyurun.
T R T Spor'da.